Merhabalar, Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Askılı bluz yapımını sizlerle paylaşacağım. Güzel bir örnek. Yeleklerde, süveterlerde, bandana yapımında da kullanabilirsiniz. Pamuklu ipten yaptım, koton ipten de yapabilirsiniz. Beden ölçüsünü göğsümüzün altından zincir çekerek ölçüyoruz. Metreyle de ölçebiliriz. Buradan başlıyoruz. Askı kısımlarında göğsümüzün tam ortasına gelecek şekilde işaretliyoruz. Bu şekilde yapımına başlayalım. Nako'nun ipini kullanıyorum. Pamuklu, %60 pamuklu, %40 akrilik, 3,5 numaralı tığ kullanıyorum. Göğsümüzün tam alt kısmından ölçümüzü alalım. O boyutta gelene kadar zincir çekelim. Bu şekilde devam edelim. Zincirimi çektim. Şimdi burada zincirlerimizin düz gelecek şekilde ayarlıyorum. Tam uç kısmına tığımı geçiriyorum. Alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada şimdi her yuvaya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Sıranın sonuna geldim. Bakın. Şimdi batırıyorum. Kaydırıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Tığımı alıyorum. Hemen yanındaki yuvaya batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Alıyorum. Her yuvaya batarak sıramızın sonuna gelelim. Üçlü zincir çekmiştik. Yan tarafına batırıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Her yuvaya batarak sıranın sonuna gelelim. Baştaki trabzanımızın üstüne batırıyorum, kaydırıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Alttaki trabzanın altından tığımı geçiriyorum. Uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Hemen uzattığımız trabzanın arkasındaki yuvaya batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Bir tane atlıyoruz. İkinci trabzanın altından geçiriyorum tığımı. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Tam arkasındaki yuvaya batıyorum. Alıyorum. Birincisine değil, ikincisine altından tığımı geçiriyorum. Uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Arkasındaki yuvaya batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aldım. Birincisine değil, ikincisinin altından geçiriyorum. Arkasındaki yuvaya batıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Tığımı alıyorum.
Uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üçlü zincir çekmiştik. Onun üzerine batırıyorum. Kaydırıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Her yuvaya batarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Kaydırıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Bu uzun olan trabzanımızın üstüne batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Şimdi şu aradaki kısa olan alttaki trabzanımızın altından geçiriyorum, uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Alıyorum. Tam arkasındaki yuvaya batıyorum. Uzunun üstüne geliyor. Alıyorum. Şu bakın, şu aradaki küçük olan, kısa olan trabzanımızın altına geçiriyorum, uzatıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Alıyorum, arkasındaki yuvaya batıyorum. Uzunun üstüne geliyor bu sefer kısalar. Alıyorum. Aradaki, alttaki trabzanın altından geçiriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tam arkasındaki yuvaya batıyorum. Alıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Zincirimizin üstüne batıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Her trabzandan sonra sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde her yuvaya batarak sıramızı tamamlıyoruz.
Yine geliyoruz. Kısaların üstüne uzunu yapıyoruz. Uzunların üstüne kısa ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapalım. Sıranın sonuna geldim. Burada şu direğimizin şu alt tarafından tığımı alıyorum. 1 2 3 aldım. İlk trabzanımızın tepesine batırıyorum, kaydırıyorum, bir zincir çekiyorum. Bakın bitti. Şimdi son sık iğnemizi yapıyoruz. Ondan sonra askılarımızı yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Sık iğne yapmıştık. Sıranın sonuna geliyorum. Kaydırıyorum. İpimi buradan kesiyorum. İpimi aradan kaybediyorum. Kestiğim yerden bunu tam kenar kısmına getiriyorum. Şimdi buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e işaretimi koyuyorum. Buradan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 santim aradaki boşluk. Bu işaretler tam göğsümüzün ortasına gelecek şekilde işaretliyorum. İpimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. İşaretimin olduğu noktadan tığımı geçiriyorum. Zincir çekiyorum. 70 tane zincir çekiyorum. Daha da uzun çekebilirsiniz.
70 tane zincir çektim. Zincirlerimizi şu şekilde düz gelecek şekilde yapalım. Batırıyorum. Birincisine değil ikincisine batıyorum. Kaydırıyorum. Batırıyorum. Kaydırıyorum. Her yuvaya gelecek şekilde kaydırma işlemini yapıyoruz. Başa kadar gelelim. Sonuna geldim. Kaydırıyorum. İşaretimi çıkartayım. Başlangıç noktama batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Daha sağlam olsun diye bir daha batırıyorum, kaydırıyorum. Burada da ipimi şuradan da iki ucunu bir tane düğüm atalım. Burada ipimizi gizleriz. Gizleyelim. Şimdi bunun tam karşısına gelecek şekilde burada da yapıyoruz. 70 tane zincir çekip bu tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. 4 tane yapalım. Askılı bluzumuz bitti. Askılarını bu şekilde bağlıyoruz. Bu şekilde Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.